Biz Türk gençliği olarak geleceğin ümidi, ışık saçan çiçekleriyiz. Ülkemizi her alanda olduğu gibi binicilik alanında da temsil etmek için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Biz Türk gençleri olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş uygarlıklar seviyesine taşımak ve bizden sonraki nesillere teslim etmenin en büyük görevimiz olduğunun farkındayız. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Biz gençlere bu değerli günü armağan eden Atatürk'ü saygıyla anıyor ve teşekkür ediyorum. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Varlığına, geleceğine, Atatürk ilke ve inkılaplarına sahip çıkan tüm Türk gençliğimizin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
En büyük ilkem atamızın izinden yürümeye devam etmektir ve ülkemizi en iyi şekilde temsil etmektir. Hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı kutlu olsun.
19 Mayıs geleceğine ve varlığına sahip çıkan tüm Türk gençliğinin bayramıdır. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.